İyi akşamlar, iyi akşamlar dilerim Dicle Hanım. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ben yayınımıza başlamadan önce küçük bir şey söylemek istiyorum. Çünkü hepimizin morali gerçekten çok bozuk, çok üzgünüz. Pazar günü Taksim'de yaşanan olayla alakalı bildiğiniz gibi gerçekten içimiz yandı. Ben hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum, sabır diliyorum. Yaralılara acil şifa diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun diyorum ve diliyorum ki bir daha böyle acı olaylarla karşılaşmayız. Sizin de söylemek istedikleriniz var biliyorum. Buyurun.
Evet, acımız büyük. Yine uzun zamandır çok şahit olmadığımız saldırıya yeniden şahit olduk. Yine seçim yaklaşırken klasik kara propagandalarına yeniden başladılar diyelim. Hepimizin, tüm Türkiye'mizin başı sağ olsun. Ölenlere rahmet dilerim. Küçücük bebekler ölmüş, ufacık çocuklar ölmüş. İnşallah kendi kanlarında boğulurlar dilerim ve milletçe başımız sağ olsun.
Kesinlikle öyle, bir daha başımız sağ olsun diyorum. Yayına başlamadan önce de ben klasik hatırlatmamızı yapayım. Kanalımıza hala abone olmayanlar varsa lütfen abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın diyorum. Her zaman yaptığımız gibi şöyle klasik bir giriş yapalım. Piyasadaki son rakamlara bakalım. Sonrasında ben sizden genel bir piyasa değerlendirmesi isteyeceğim. Dolar yatay banttaki hareketine devam ediyor. Euro'da yukarı yönlü hareket gördük. 19.25 seviyesindeydi ben yayına girmeden önce baktığımda. Parite 1.03'ün üzerinde, dolar endeksi 106 seviyesinde. Ons altında yine bir miktar yukarı yönlü hareket var. 1769 dolarda. Borsa İstanbul BIST 100 endeksi de bugünkü kapanışını %2,5'luk bir yükselişte 4570 puandan tamamladı. Neler söylersiniz?
Evet, genel olarak baktığımız zaman şöyle kabaca bir yorum yaparsak altın düşük gelen enflasyon rakamlarıyla 1610-1685 dolar bandındaki hareketinden yukarı yönlü kurtuldu. Ve önemli bir direnci vardı 1750-1770'lerde. Şu anda onun üstünü fiyatlamaya başladı. Bu göreceli olarak olumlu. Elbette ki bir sonraki enflasyon datası emtiaların üstündeki etkisini bu hareketin kalıcılığı için takip edilecek önemli bir temel gösterge olacak. Fakat teknik olarak baktığımız zaman hareketin 1685'ten kurtulup 1750'lerin üstüne geçmesi bundan sonra altını long trading yapan yatırımcılar için 1750 seviyesini önem atfediyoruz. Eğer piyasa 1750'lerin özellikle de 1760'ların üstünde kalma becerisini bu haftanın devamında gösterebilirse 1810 ve 1850'lere doğru yukarı hareketine devam etmek isteyebilir. Fakat burada özellikle long trade eden yatırımcıların 1750 dolarların altındaki kapanışlarda yeniden 1730-1685 riskine karşı bir savunma dürtüsüyle en azından iz süren stop loss'larını 1750 seviyesine geçmeleri ve o seviyede tutmaları sağlıklı olacaktır. Dolar TL biliyoruz geçen haftadan beri bu gerek DXY'nin baskılanmasıyla gerekse de işte bu Herkesin bildiği baskılanmayla 18.40-18.50'lere doğru bir geri çekilme gösterdi. Fakat bizim 8 ve 21 haftalık ortalamalarımızın üstünde tutunan fiyat 18.50'deki, özellikle de 18.40'daki desteğini kırmadan yeniden bugün 18.60'lara geri döndüğünü görüyoruz. Bu anlamda dolar TL'de 18.40'lar kırılmadıkça 19'ların üstüne doğru hareketin ısınma ihtimali şu anda kısa vade için potada. Özellikle dolar TL'de trading moduyla bir disiplinde.
Bu arada Selçuk Bey, ben ekran paylaşıyor musunuz diye soracaktım.
Buyurun.
Şu an ekran veriyor muyuz?
Yok, şu anda ekran daha vermedim.
Tamam, tamam.
Ekran vermedim ama ekran da verelim.
Tamam.
Tamam. Dolar TL ile ilgili mesela hemen buradan kabaca basit bir grafikten gösterecek olursak dolar TL'de bizim hareketli ortalamaların üstünde artık barların iyice görülüyor değil mi grafik?
Evet, görünüyor.
Evet, yani burada 8 ve 13 haftalık ortalamaların üstündeki trend devam ediyor. Dediğim gibi 18.40, 18.50 destek bölgesi kırılmadıkça dolar TL trendini koruyor gibi görüntüde. Burada özellikle 18.80'in üstünde bu güdükleşme, bu baskı birazcık daha yukarı yönlü iştahlı bir moda geçebilir. Dolayısıyla dolar TL içinde genel olarak söyleyeceğimiz bir şey yok. Kontrollü bir şekilde yukarı trendini koruyor diyebiliriz. Amerikan tarafı yatay yukarı. Amerikan tarafı ile ilgili ben önümüzdeki senenin çok iyimser olacağını bu 29.500 düşüşü olduğu günlerden beri ısrarlı bir şekilde söylüyorum. Önümüzdeki sene Amerika bir resesyon endişesi değil, tam tersi dolar bazlı bir tam tersi yeni bir tepeye doğru yeni bir rally atağının yapmasını kuvvetli bir varsayım olarak sayıyorum. Bu anlamda işte Amerikan borsası özellikle Dow Jones'ta 29.000, 29.500 bölgesine doğru oluşabilecek tüm geri çekilmeleri. Orayı bir kere test ettik. Bundan sonra oraya doğru oluşabilecek tüm geri çekilmelerin 37.000 üstü hedefiyle bir alım fırsatı olacağını düşünüyorum. Özellikle önümüzdeki sene için. Genel olarak Borsa İstanbul'a baktığımız zaman da hemen grafiğimizi açalım. Dolar bazlı açtık ama önce bir TL bazlı ile gidelim. Grafiğimiz görülüyor değil mi?
Görünüyor, evet.
Şimdi bir kere bizi izleyenler çok dikkatli bir şekilde, salt bir şekilde, basit bir gözle grafiğe baksınlar. Bizim 5-8-13 teorisine atfettiğimiz 3 tane önemli hareketli ortalamamız var. Bakın bu çıkışta da yani 2000'den 3700'e giderken de bu 3 tane hareketli ortalamamızın üstünde trend net bir şekilde yukarı gitmişti.
Şimdi buraya bakalım. Tıpkı buradaki gibi yeniden bu 3 tane 5, 8, 13 hareketli ortalamamızın üstünde trendin üst Fibonacci'lere doğru yukarı gittiğini görüyoruz. Burada Borsa İstanbul'da bu tip çıkışlarda, parabolik çıkışlarda yatırımcıların dikkat etmesi gereken şey şu Dicle Hanım.
Hı hı.
Dikkat ederseniz sosyal medyada şöyle bir algı oluşuyor. Burada direnç var. Dur, burada direnç var. Şurada da direnç var. Şimdi bakın, bu tip enflasyonist çıkışlarda ve 3 tane önemli bir ayak izinin üstüne oluşmuş mevcutta görünen hareketlerde hareketli ortalamaların üstünde kaldığı sürece hedefler muhtemel olarak ya dolar bazlı grafiklerden bulunur ya da Fibonacci'lerden bulunur. Her gün, her noktada, her dakika yatırımcılar direnç aramasınlar. Çünkü neden? Direnç demek yatırımcıyı korkutan bir psikolojidir. Çünkü yatırımcı dirençleri gördükçe ürker. Burada önemli olan şey şu: Borsa İstanbul'un hedefi 3700-3048 düşüşünde 3250'lerin, bakın şurada, bakın şurada ve şurada. Burada önemli bir düzeltmesini yaptı.
Hı hı.
Ve 3250'den beri 3 tane hareketli ortalamamızın üstüne çıktığından beri hareketli ortalamalarımızın altına inmeksizin nereye gidiyor bakın. Fibonacci 261.8, 4793. Dolayısıyla Dicle Hanım ve bizi izleyen sevgili izleyicilerimize şunu çok net söyleyebiliriz. Borsa İstanbul kısa vade 4440 seviyesinin üstünde kalmaya devam ettiği sürece mevcut hareketin hedefi bizim 3300-3500'lerden beri verdiğimiz 4793 Fibonacci 261.8 seviyesi olmaya devam edecektir. Burada 4793'lere doğru biz hareketi yukarı yönlü takip ederken yatırımcıların yapması gereken disiplin şu olmalı. Özellikle de kısa vadeli traderlar için her gün 5 ve 8 günlük ortalamaları saat 10'u 5 geçe seans açıldığı zaman kaç olduğuna bakacağız. Bu ortalamaların üstünde kalan her fiyatı 4793 hedefinden fedakarlık yapmaksızın akımda kalmaya devam edeceğiz. Ne zaman ki 5 ve 8 günlük ortalamalarımız ki bugün kapanış itibariyle 4440 ve 4350'lerden geçiyor. Bu bölgeye doğru oluşabilecek tüm geri çekilmeler yatırımcılar tarafından trend içi düzeltme, benim soğukkanlı kalmak durumunda kalmaya devam etmeliyim. Bu disiplini bozmamalıyım. 4793 ve veya üstü benim hedefim olacak desturunda olmalıdır.
4793 hedefi radardan ne zaman çıkar? Yani kısa vade Borsa İstanbul ne zaman bir aşağı yönlü trading disiplinini tetikler? 5 günlük hareketli ortalamanın altında 2 saatlik kapanış ve veya günlük kapanış. Bu 5 günlük ortalamanın altında 2 saatlik ve veya günlük kapanış olmadıkça yatırımcılar sosyal medyada ve veya haberlerin etkisinde kalarak trendi sorgulamasınlar. Bakın şöyle göstereyim. 2000'den 3700'e giderken zaman zaman belli dönemlerde olumsuz haberler de aldı bizim borsamız. Ancak bu 3 tane hareketli ortalamayı hiç kırmadan çıktı. Şimdi de kırmıyoruz. O zaman biz fiyata ve trende şans tanımaya devam edeceğiz. Dolayısıyla çok uzatmaya gerek yok. Borsa İstanbul kısa vade çok majörde 4440, biraz daha iyi maliyetli yatırımcılar için ana iz süren ve ana destek seviyesi 4360 olacak şekilde 4793 hedefinden vazgeçmiş değil. Hali hazırda da bugünkü kapanışta Fibonacci 261.8'e doğru fiyatı sürüklemeye devam ediyor. Bakın şöyle yanaştırıyorum. Bakın lütfen dikkat. 5 günlük hareketli ortalama ve 8 günlük hareketli ortalamalarda şurada biraz mızmızlansa da her halükarda biz trendin üstünde kalmaya devam ediyoruz. Burada yatırımcılar şöyle diyebilirler. Tamam hocam, 5 günlük ve 8 günlük ortalamanın üstünde yukarı yönlü gidiyor. Peki ya 4793 geçilir mi? Arkadaşlar 4793 bir hedef. Aynı zamanda da bir direnç. Geçilip geçilmemesi bizim enerjimizi almamalı. Bizim hedef olarak fokusumuz orası. Korku sınırımızın tetiklenme bölgesi değil orası. Eğer biz 4793'ü görerek ya da görmeden 4450'lerin altında bir kapanış alırsak o zaman arkadaşlar bir miktar temkinli olmaya başlıyoruz. Burada aşağı yönlü bir risk geliyor. Özellikle de kısa vade ve trading moduyla yatırımı Borsa İstanbul'da var olan yatırımcılar bir miktar savunma dürtüsüne geri dönsün diyeceğiz. Aksi takdirde 4440 ve 4360 üstünde kalmaya devam eden hareket 4793 seviyesini hedef yapmaya devam edecektir Dicle Hanım.
Peki ben dolar bazlı endeksi de soracağım ama ondan önce bir şey soracağım. Arkadaşlarımız yayını kaydetmiyorsunuz galiba demişler ama arkadaşlar her yayınımızı kaydediyoruz. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Kanalımıza abone olmayanlar hisse ya da herhangi bir şey soramıyorlar. O yüzden lütfen abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Endeksin dolar bazlı grafiğini merak ediyorlar.
Evet, şimdi bu da endeksin dolar bazlı grafiği. Bu bir kere hemen yatırımcılara grafiği anlatalım. Bu bir aylık grafik, dolar bazlı grafik. Yaklaşık 4.90'lardan 109 dolarlara, yani 1 dolarlara kadar oluşan düşüşü gösteren büyük resim. Grafik yaklaşık 10-12 yıllık bir figürü canlandırıyor. Ben yaklaşık 2019 yılının sonu ve 2020 yılının başından beri yatırımcılara kuvvetli bir şekilde dolar bazlı rally ile ilgili şöyle bir yorumum vardı. Eğer dolar bazlı bir rally olacaksa 2022 yılının sonu ve veya 2023 yılının ilk çeyreğinde bunun tetiklenmesini bekliyorum demiştim yaklaşık 1,5-2 sene önce. Şu anda baktığımız zaman şöyle grafiği bir büyütelim. 1, 2, 3, 4, 5 aydır aşağı yukarı işte Eylül ayı veya biraz daha beklentimden önce başladı ama aşağı yukarı işte 6 aydır Borsa İstanbul'un dolar bazlı yaklaşık 10 yıllık düşen trendinden ve 55 aylık ortalamasından, bakın pembe düşen trendimiz, 55 de sarı da 55 aylık ortalamamız. Biz daha önce bakın burada, burada ve burada 55 aylık ortalamaların üstüne geçişleri denedik. Fakat başarılı olamadık. Çok uzun bir zamandan sonra 55 aylık ortalamanın içinde 3. ayımızdayız. Dolayısıyla benim 2 yıldır beklediğim dolar bazlı trendin bu trend olma ihtimali yüksek muhtemel. Tamam mı? Burada hem kendime hem de analizime tek bir şerh koyuyorum. Sadece yabancının katılamamasından dolayı ve dolar TL ile korelasyon halinde yukarı çıktığımızdan dolayı bir miktar, hani şöyle 10 üstünden bir derece verirsek %10, %20 kadar bir modum temkinli. Sebebi dolar TL ile beraber gitmemiz. Hani dolar TL aşağı giderken borsa yukarı gitmiyor veya dolar TL tam olarak yatay değilken borsanın yukarı gitmesi bizi bir miktar temkinli tutuyor. Burada dikkat edelim yalnız. Bakın Fibonacci 38.2. Bakın şunu düzeltelim. 5 dolarla 1.10 dolar düşüşünün Fibonacci 38.2'si 257 dolardan geçiyor. Tamam. Ve şu anda bu dirence yaklaştık. Dolayısıyla eğer bu hareket dolar bazlı bir trend yapacaksa, ki şu anda onun izlerini taşımaya başladı, çok net söylüyorum. Tamam. Burada önümüzde bir dolar bazlı grafikte önemli bir Fibonacci direnciyle karşılaşma ihtimalimiz var. 257 dolar. Şimdi ben hemen onu sizinle yayın yaparken çarpalım. 18.60. 4780 çıkıyor. Tamam. Bakın iki grafiğin uyumunu burada yatırımcılara ispat etmek için yapıyorum. 257 doları 18.60 ile çarptığımız zaman ortalama 4700-4800 bölgesi yapıyor.
Biraz önce aldığımız TL bazlı grafikteki Fibonacci 261.8 kaçtı? 4793. Bu da bize şöyle bir iz düşürüyor sevgili Dicle Hanım. Hem TL bazlı grafikteki Fibonacci 4793 hem de dolar bazlıdaki 257 dolar Fibonacci direnci bizim önümüzdeki en önemli ve en kuvvetli direnç bölgesi gibi görünüyor. Eğer biz 4793 seviyesini geçemeden biraz önce anlattığım kısa vadeli hareketli ortalamaları kırarsak biz burada trend bitti deyip savunmaya döneceğiz. Dikkat! 4793'ü gördük. Fakat 4793'ü gördükten sonra 5 günlük ve 8 günlük hareketli ortalamaların üstünde kalmaya devam eden fiyat muhtemel olarak 4793'leri kırarak çok net bakın Fibonacci hedefi veriyor. 5460'ı Borsa İstanbul'un yeni hedefi yapacaktır. Ancak şimdi yatırımcılar hemen 5460'ı duyunca haklı olarak yukarı yönlü daha büyük bir coşku, daha büyük bir iştaha kapılabilirler. Evet, 4793 geçilirse 5460 yeni hedefimiz olacak. Kabul. Ancak 4793 geçilmeden bir düzeltme olup olmama riskini nasıl yöneteceğiz? İşte bu hareketli ortalamalarla. Hareketli ortalamalar tertemiz bir şekilde bize şu sinyali veriyor. Akımda kal ya da akımdan ayrıl. İşte bu hareketli ortalamaları da bu disiplinle takip etmeye devam edeceğiz. Ben büyük resimde bu grafikle ilgili çok net bir şekilde söyleyebilirim. Bakın çok net bir şekilde söyleyebilirim. Borsa İstanbul 200 ve 170 dolar. 200 ve 170 dolarların üstünde kalmaya devam ettiği sürece 2023 hedefi Fibonacci 61.8, 3.5 ve veya Fibonacci 78.6 hedefi olan 4 dolar olmaya devam edecektir. Ancak finansal okuryazarlık anlamında doğru anlaşılmak için ve bu süreci yatırımcıların doğru bir şekilde disipline edebilmeleri için şunu hiçbir zaman unutmasınlar. Şu anda 245 dolardayız. 400 dolarlara veya 3,5 dolarlara dolar bazlı grafikte böyle bam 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 gidemeyebiliriz. Ara sıra son derece sağlıklı bir şekilde düzeltmeler olabilir. Burada 350 dolar veya 415 dolar 2023 hedeflerimiz için bu hedeflerin bertaraf olma şartı majörde 200, büyük resimde 170 dolarların altına inilmesidir. Bu bölge inilmedikçe Borsa İstanbul 2023 yılında 3,5 ve veya 4.15 dolarları görecektir.
Peki. Ben bir taraftan canlı yayından soru alacağım. Bir taraftan da link bıraktık. O linke gelen sorulardan ama küçücük bir şey söyleyeceğim.